Evet, merhabalar efendim.
Merhabalar.
İzmir Kitap Fuarı'ndayız.
Evet.
Siz de bir değerli yazarsınız aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim.
Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Adım Hacer Çet. Söyle Bana Üstad kitabının yazarıyım. Kitabım bir yıl oldu çıkalı. Ben aslında ortaokuldan beri, çok küçük yaşlardan beri sürekli yazıyorum. İşte günlükler, denemeler, öyküler, ilgi alanım bunlar. Yaşadığım şeyleri not alıyorum vesaire. Fakat şiir yazmayı ve şiir okumayı, şiir dinlemeyi aslında hiç sevmiyorum. Sevmiyor idim. Fakat insanın hayatında bir kırılma noktaları vardır biliyorsunuz.
Evet.
Her insanın hayatında olmuştur. 2000'lerde bende de bir kırılma noktası oldu. Ve burada şiir çıkmaya başladı. Bir miktar şiir çıkınca oldum. Aldım onu kenara koydum. Ondan sonra yoluma devam ettim. Hayat devam etti vesaire. 3 yıl önce annemi kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Annemi kaybedince bu sefer yine şiirler çıkmaya başladı. Bu seferki şiirler daha felsefik. Yani bu insanlar bedenini bırakıp nereye gidiyorlar sorgulaması içine girdim ve felsefik sorular, şiirler çıktı.
Ya, evet.
Dedim ki neden olmasın, demek ki kitap yoluna şiirle başlamam gerekiyormuş ve böyle bir kitabım çıktı. Söyle Bana Üstad.
Evet. Peki efendim, bir yazarın yola çıkış hikayesi, yani kitabıyla nasıldır?
Evet.
Yani nelerdir, zorlukları nelerdir?
Bir kere tabii ekonomisini bir tarafa koyuyorum. O ayrı bir boyut. İyi bir yayın evini bilmiyorsunuz, tecrübesizsiniz. Nelerle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. İşte yayın aşamasında ekonomi boyutunu geçiyorum. Yayın aşamasında editörlük sıkıntıları oluyor, yapılıyor, yapılmıyor. Siz o konuda çok böyle edit konusunda çok yetenekli olmayabiliyorsunuz. Neyin nereden yapılacağını düşünemiyor.
Tabii.
Bir acemilik süreciniz oluyor. O süreçte biraz talihsizliklerle karşılaşabiliyorsunuz. Ama birinci kitaptan sonra yo böyle bir şey yok diyorsunuz yani.
Değil mi?
Bir şeyleri öğreniyorsunuz falan.
Evet, evet, aynen.
Bu şekilde basıldıktan sonra elinize geçtiğinde bu sefer de tanıtım olayı oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, duyuru.
Tanıtım yeterli değil. Yani yeterli olmuş olsa bile illaki biraz önce sizinle yayın öncesi konuştuğumuz gibi bağımsız yazarların çok önü açık değil.
Evet, evet.
Popülist yazarlar biliyorsunuz onlar da.
Evet.
Onlar daha da çok olsun. Yani onu eleştirmek açısından söylemiyorum.
Tabii, tabii, anlıyorum. Evet, evet. Evet.
Ama bağımsız bir yazar olarak ben Hacer Çet olarak örneğin kendimi kendimle var etmek isterim. Yani bizim şu anda kitaplarımızla, tek kitaplarımızla var edebilmemiz için illaki bir platforma üye olmamız gerekiyor. Bir derneğe ya da herhangi bir yere üye olmamız gerekiyor.
Oysa ben, yani tamam onlar da güzel, topluluk halinde hareket etmek de çok güzel ama neden ben Hacer Çet olarak kendi kitabımı evet bağımsız bir şekilde yapamayayım, neden olmasın yani?
Hı hı. Tabii tabii. Bağımsız bir şekilde yapamayayım. Olunmasın. Aynen, aynen, evet. Çok haklısınız.
Veya işte bu TÜYAP'lara katılabilmek için neden illaki bir platforma bağlı kalmış olayım, değil mi?
Olsun, değil mi? Evet, evet, doğru.
Ben Hacer Çet olarak bana yardımcı olunması gerekiyor. Benim gibi bir sürü bağımsız yazar arkadaşlarım var. Onlara da o şekilde o fırsatın verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. En çok rahatsız olduğum konu bu, lütfen bildirin.
Evet, <laughs> tabii ki. Peki efendim, bir yazarın kitabı çıkma aşaması ve çıktıktan sonraki en çok mutluluğu ne?
<laughs> Evet. Evet. En çok mutluluğu ne? Bir kere kitabınızı alıyorsunuz elinize. Ben mesela bu kitabım çıktığında böyle bir enerji, hala elimi ellediğim zaman böyle bir enerji oluyorum.
Ya, evet,
Gitmiştim. 5 dakikalık bir meditasyon yapmıştım. Teşekkür etmiştim. Bu birinci mutlu olduğum şey. İkincisi de okurlar geliyorlar ya, bakıyorsunuz içindekine birkaç kıtasını okuyorsunuz.
evet,
İstiyorlar, imzalıyorsunuz ya, onlarla resim çekiliyorsunuz, diyalog kuruyorsunuz.
evet.
Çok bambaşka bir şey. Yani hiçbir şeyle çok güzel bir duygu, bir şey diyemiyorum yani.
Kıyaslanamaz, değil mi? Doğru, doğru.
Aynen.
Anlıyorum. Peki meditasyonla da aynı zamanda ilgileniyorsunuz, değil mi?
Evet.
Evet.
Yıllardır meditasyon, yoga, kişisel gelişim demeyeceğim. Benden bana, hani Yunus Emre demiş ya, bir ben vardır benden içeri.
Benden içeri.
Benden bana. Zaten sloganım da o. Her şey kendimden kendime diyorum ben.
Evet.
Bugün sizinle konuşurken de kendimden kendime, size de aynı şekilde kendimden kendime. Aslında hayattaki her şey kendimizden kendimize oluyor.
Evet.
Öyle o şekilde kendi iç dünyamla, yani bilinç düzeyimin, kendimi var etmenin kendimden geçtiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bu şekilde tiyatro yapıyorum.
Ha, çok güzel.
Amatör tiyatro yapıyorum. Takı tasarımlarım var. Yazıyorum, çiziyorum. Bu şekilde.
Peki. Efendim çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Peki buradan son olarak İzmirli kitapseverlere mesajınız nedir?
Vallahi gelin, aslında Türkiye'de bir de kitap okuma sıkıntısı var. Çok okunan bir toplum değiliz.
Evet, evet.
Hele özellikle şiir okuyan, çok okuyan bir toplum değiliz. Yazmak istiyorlarsa yazsınlar. Kuralsız, içlerinden geldiği şekilde yazsınlar.
Evet.
Ama lütfen biraz da okuyun ya, bizi tanıyın, gelin, görüşelim.
Daha çok kitap okunsun, değil mi?
Evet, daha çok kitap okuyalım, daha kitleye ulaşsın.
Doğru. Evet.
Bu arada kitabımdan çok küçük bir bölüm okuyabilir miyim?
Ah, pardon, lütfen. Lütfen. Çok mutlu oluruz.
Ah sevgili, bilsen ki içimde nasıl fırtınalar kopuyor, dışarıdakinden fazla. Ne gök gürültüsü, ne sineğin ısrarlı gelişi, ne de yandaki tadilat sesi dindirmiyor içimdekini. Hurdacı, diyor adamın tiz sesi. Eskiler alırım, eskiler. Dikkatim dağılıyor. Düşünüyorum, vermem gereken ne var? Temizlik yapıyorum, hurdacı. Sahi neyi atmalıyım? Tutunduğum ne var? Bağışlayamadıklarım mı? Onları verdiğimi sanmıştım. Yanılmışım belli ki. Ah sevgili, bilsen ki içimde ne fırtınalar kopuyor. At at bitmiyor bendeki çakıl taşları. Tüketemedim atıkları. Hatalı algı mı acaba biriktirdiğim? Nedir bu kadar değerli olan, sıkıca tuttuğum? Dur, hurdacı, bugün kararlı günümdeyim. Bakalım neyi verebilirim? Annemin hatırası diye sakladığım yıpranmış el yapımı kutu mu? Zaman aşımına uğramış sevgilinin rafta duran hediyesi mi? Bazen okuduğum şiiri mi? Hangisini sana verebilirim? Hangisini? İyi de o nesneleri vermem değil ki maharet. Onların bende uyandırdığı duyguyu, algıyı verebilir miyim? Verebilir miyim kırgınlıkları, kızgınlıkları? Bırakabilir miyim sorumlu tuttuğum figüranları? Hurdacı, bekle. Verecek çok şeyim var. Bıraktım yüklerin ipini, atıyorum balkondan. Tutabilir misin? Ah sevgili, bilsen ki içimde ne fırtınalar dindi. Teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Gerçekten çok duygu dolu bir şiir.
Benim için de çok güzel bir röportaj oldu.
Çok sağ olun efendim.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Çok sağ olun, var olun.
İyi ki varsınız.
Teşekkürler.
Sağ olun.